Selam, bugün Sparky ile birlikte bakım yapacağız. Ee, şimdi bu aslında bu ikisinden birini seçeceğim. Hmm, bunu seçtim. Çok tatlı oldu. <laughs> Ee, bunlardan birini seçeceğim. Ve sanırım bunu seçeceğim çünkü aşırı tatlı. Özellikle tavşanları da çok severim. Bakalım tavşan ben nasıl gözükecek. Şimdi bunu böyle açtım yavaş yavaş. Ama yavaş yavaş koyuyorum çünkü hem yırtılmasından hem de yanlış koymaktan korkuyorum. Aa, gözüm yanıyor. Sanırım bu <laughs> biraz bana büyük geldi. Şöyle oldu. Umarım doğru takabilmişimdir. Hmm, bu biraz bekleyecek şimdi benim yüzümde. Bu biraz beklesin, sonra geliyorum. Şimdi bunun bir yirmi dakika beklemesi lazımmış. Ben de yirmi dakika boyunca kamerayı açmak yerine hmm, garip garip şeyler yapacağım. Benden çok güzel bir tavşan olurmuş bu arada. Sparky'ye şu an çok benziyorum. Hatta şimdi onu getireceğim. Şimdi Sparky'nin sesleri geliyor ama nerede olduğunu anlayamadım. Neredesin oğlum? Sparky. Burada mısın? Sparky yok. Benim bir gözüm küçük oldu. Hı. Ay beklemek çok sıkıcı ya.
Geldi.
Ah. Aramızdaki fark peki? Yok. Çünkü ben Sparky oldum. Aslında tavşandan daha çok Sparky'ye benziyorum bence. Öpemiyorum şimdi seni. Kal burada. Çok şükür yirmi dakika doldu. Şimdi bunu sizinle birlikte çıkartacağız. Çıkardım. Uuu, ben pek bir değişiklik göremedim aslında. Ama çok tatlı. Özellikle Sparky'ye benzemesi çok güzel olmuş. Direkt Sparky yapmışlar bence. Bir daha olsa bir daha alırdım. Bu kadar. Görüşürüz. Şimdi bunu çıkarmayı unutmuşum. Bunu da çıkardım. Ee, bugün bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Birazcık da konuşmak istedim açıkçası. Hem madem bakım yapacağım, maske yapacaktım. Ee, hem bir yandan sizinle konuşmak istedim açıkçası. Bu beni çok mutlu ediyor. Çok da eğlendim yani. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Daha fazlasını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.